Ay yanlış yaptım. Lan hangi ara geldin? Hoş geldin. <laughs> Şuradan. Telefonda bir kasmasa. Az bir eleman toplayalım. Bir dakika. Ya hoş geldin. Oynamak isterseniz yükleyin. Şurada oda kodu var. İki kişiyiz. Adın güzel olmuş. Tamam gireriz. Reklam girdi ya. Sikerim. Telefonumun interneti çok güzel zaten. Al koydum amına koyayım. Hala iki kişiyiz. E şükür yani. La. Benim abonem de atmıyor, bir şey olmaz. Tamam sen yemek yiyip gel. Ben de bir oyunu giremedim zaten. Hay ana. Şarjım bana 31 çekiyor.
Oğlum 25 kişi olsak şurada. <laughs> Açıl artık bir zahmet yani. Reklam gelecek hissediyorum ben. Açılmıyor. Oha, 3 kişi olduk. 3 kişi olduğunuzu ben de görüyorum. Kör değilim. He, üçüncü kişi oymuş. Spoiler vermiyoruz. <laughs> Spoiler vermiyoruz. Ya ben senin ismini okuyamıyorum ya. Zaten çıldıracağım. Bir dakika lan, balkona çıkacağım ben. Balkonda oynayacağım lan, en fazla ne olabilir ki? En fazla ne olabilir? Tam götüm dondu, ben içeri geri geçiyorum. Hay Instagram'ını sıçacağım şimdi ya. ChatGPT kullanıyorum ben. Aha şükür. Yeter. Ben bunu oynamıyorum. Ben bunu oynamıyorum. Çok sinirim bozuldu şu an.
Ben bunda buna kıyırım biliyor musun? Dur şey izleyelim.
Gülersen bir like'ını alırım kankam.
Hasan büyükannesinden yüklü bir borç alarak
Anneannesi Hasan'ı küfür ediyor.
bir ev satın aldı ve heyecanla yeni evine gitti. Ama kapıyı aç.
Ay abi kızma, VC'ye giriyor. Ay işte beynimi kullanıyorum. VC'ye girersem telefon kasacak. Dur. Sırayla videolarınızı izlemeye çalışacağım. Euzubillah. Dur bir dakika, şöyle şöyle yapacağım. İnşallah kötü bir şey de görmeyiz. Nasıl yazacağız lan bunu? Bir dakika, şuradan yapacağım. Heh. Tamam, seninkine de bakarız. Dur siz bekleyin, ben bir çorbaya bakayım.
Of çek orana sıçtım, aman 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 aman. Muavin! Muavin kek getir Muavin. Muavin kek. Muavin kek kek.
Ay abi kesin bu.
Kek. Of çek orana sıçtım, aman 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 aman. Muavin! Şu tır editleri yapanları anlamıyorum. Yani ben bir video izliyorum, hemen tır editi geliyor.
Aynısı arkadaş, aynısı. Aynısı. <laughs> Sonradan izleyeceğim, merak etme. Ananız. Bunu görmediniz, tamam mı? Bunu görmediniz. Bir dakika. <laughs> Ananı. Keşitini keşitini. Ananı.
Bu alanı ne şekilde değerlendirirdiniz? Gözlemeci abla koyar, her gün gözleme yerim. Muhteşem overthink köşesi olur. Hasan'ı çağırırım oraya, 3+1 ev yapar. Klozet koyarım, sabah kalkınca hemen oraya koşarım. Eski sevgilim aklıma geldikçe orada oturur düşünürüm. Döner tezgahı kurar, acıkınca yarım ekmek yerim. Hasan neler yapıyorsun Hasan?
<laughs> Dur bir de şeyinkine bakalım. Lan tekrar yaz. Araştırıyorum. Dragon YT. Gözlerimiz kanamadan inşallah. <laughs> Sonra yavaş. Evet, bazı acemi arkadaşlarımız var. <laughs> Evet, birazcık keşfetimizi görelim. Kör olmadan. Kör olmadan dedim. Demeseydim keşke. O ne lan? Basımını koyayım lan. Bas! <laughs> Kör olmak istemiyorum. Kör olmak istemiyorum. Ay bu normal de. Onu <laughs> kocaman koyayım. O. İyi ki kör olmayalım dedik yani. İyi ki dedik. Bu ne lan? Yok yok. Ay yanlış anlaşılma. Ananın.
Hangisi yapay zeka?
Dur böyle keşfeti yenileyelim. Nuşaş. Dur. Kör olmayız inşallah. Abone şöyle gidelim. Ha. Tamam. İfşa yapıyoruz. İfşa.
İfşa. Anan anan kaçın bunu. Dur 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 dur.